Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Ehl-i Beyt aleyhisselam Allah tarafından bilgilendirilmiş, marifetlendirilmiş kişilerdir. Onlar kendilerini anlatmaya başladığı zaman insanların fıtratı uyanır. Ne demektir insanların fıtratının uyanması? Şimdi insanın bir bedeni var, bir de ruhu. Bizim ruhlarımız dünyadan önce yaratılmıştır. Yani bedenlerimizden önce yaratılmıştır. Allah kainatı yaratmadan önce, ayı, güneşi yaratmadan önce İnsanoğlunun ruhunu yaratmıştır. İnsanoğlunun ruhunu yarattıktan sonra Allah insanoğlunun ruhuyla bir konuşma yaptı. Bütün ruhları topladı ve Allah ruhlara dedi ki: Elestu bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün ruhlar, bütün insanların ruhları, sadece insanların değil, taşların ruhu, hayvanların ruhu, hepsi. Dediler ki, Galu bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Daha sonra Allah peygamberlerini tanıttı. Bu peygamberlerin kendisinin elçisi olduğunu söyledi. İnsanlar kabul etti. Daha sonra Ehl-i Beyt'i tanıttı. İnsanlar kabul etti. Ta o dönemden beridir. Biz insanların ruhları, işte fıtrat buna diyoruz. Yani ruhları, mayaları Ehl-i Beyt'i tanıyor. Peygamberi tanıyor, Allah'ı tanıyor. Ve Allah güzelliği insanoğluna öğretmiştir. Çirkinliği insanoğluna öğretmiştir. Odur ki bu dünyada insanoğlu aslında hiçbir şeye yabancı değildir. Güzelliğin de ne olduğunu çok iyi biliyor. Çirkinliğin de ne olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü çirkinlik insana ters gelir. Güzellik de insana hoş gelir. İşte bu çirkinliğin insana ters gelmesine biz fıtrat diyoruz.
İnsanın mayasına ters gelmesi. Hırsızlığın günah olduğunu bilmeyen bir insan dahi, Allah tarafından yasaklandığını bilmeyen bir insan dahi, hiç peygamber bilmeyen, Allah bilmeyen, insanlık medeniyeti görmeyen birini ele alın. Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında yaşayan birini alın. Ele alın. Ona da hırsızlık kötü gelir. O da zulmü sevmez. O da merhamete yakın gelir, merhameti sever. Çünkü onun da mayasında insanlık vardır. Allah insanlığı yaratırken böyle yaratmıştır. İnsanlığı yaratırken mayasına güzellikleri yerleştirmiştir. Kötülüklerden uzak durmasının sebebini ona söylemiştir. Mayasına yerleştirmiştir bunu. Odur ki Ehl-i Beyt aleyhisselam Allah tarafından ki görevlendirilmiştir. Allah tarafından da bilgilendirilmiştir. Ve bunlar konuştuğu zaman insanların o mayası harekete geçiyor. O fıtratı harekete geçiyor. Bunların doğru sözlü olduklarını insanoğlu kabulleniyor. Bunların yolunun doğru olduğunu insanoğlu kabulleniyor. Ama kalben kabulleniyor. Fıtratan kabulleniyor. Ama uygulamaya dökemeyebilir. O da insanoğlunun nefsiyle alakalıdır. Nefsine yenik düşüp düşmemesiyle alakalıdır. Ama fıtratı bu yolun doğru yol olduğunu bilir. Muaviye'ye bir gün geldi, dediler ki Muaviye, halk Hazreti Hüseyin'i çok seviyor ve onun hilafete, yani insanları yönetmeye daha layık olduğunu söylüyorlar. Müsaade et, o çıksın bu minberde bir konuşsun. Kendisini bir rezil etsin. İnsanlar da görsün ki bundan lider olmaz. Muaviye dedi ki böyle değil arkadaşlar. Ben onları tanıyorum. Onlar peygamberin suyunu içmişler. Onlar peygamberin su içtiği kaynaktan su içmişler. Onlar çıkıp konuşmaya başladığında herkes onlara aşık olur.
Onlar kendilerini anlatmaya başladığında en güzel cümlelerle kendilerini beyan ederler. Kendilerini rezil etmezler yani. İnsanlar onları iyice beğenir. İsrar etti millet, dedi bırak çıksın konuşsun. Muaviye dedi olsun. Hazreti Hüseyin'e müsaade ettiler. Hazreti Hüseyin minbere çıktı. Kürsüye çıktı yani. Ve orada başladı konuşma yapmaya. Allah'a hamdü sena ettikten sonra, şükür ettikten sonra, Peygamber'e selavat gönderdikten sonra dedi ki, Kur'an'da geçen Hizbullah biziz. Kur'an'da bir ayet var. Allah diyor ki Hizbullah humul galibun. Onlar zafere ulaşacaklar. Galip gelecekler. Kur'an ayetidir bu. Hizbullah ne demektir? Hizbullah yani Allah'ın taraftarı. Yani Allah yolunda giden insanlar. Bu kelimeyi daha sonra partiler alıp kullanmıştır. Devletler alıp kullanmıştır. O ayrı mesele. Ama kim Allah'a hizmet ediyorsa, kim doğru yolda ise ona Hizbullah denilir. İmam Hüseyin aleyhisselam buyurdu, Kur'an'ın o ayetinde geçen Hizbullah biziz. Ve Allah bizim için diyor ki bunlar zafere ulaşacaklar. Yani ey insanlar siz, ey Muaviye siz, sen Ehli Beyt'i kapatmaya çalışsan da, insanlar Ehli Beyt'i öldürmeye çalışsa da, hakkın üzerini örtmeye çalışsalar da başaramayacaklar. Bir gün hak ortaya çıkacak. Çünkü bu Allah'ın vaadidir. Ve kim Allah yolunda ise mutlaka o başarıya ulaşacaktır. E tabi zorlukları var bu işin. Allah yolunda olan bir insan her zaman şeytan yolunda olan insanlarla mücadele ediyor. Çünkü şeytan boş durmuyor. İnsanları yoldan çıkartmak için elinden geleni yapıyor. E Allah yolunda mücadele eden insanların en büyük düşmanı şeytan yolunda mücadele edenlerdir. Biri Allah'ın kontrolündedir. Allah'ın dediklerini yerine getiriyor. Biri de tam bunun tersi, şeytanın yolundadır. Biri Hizbullah'tır, biri Hizbuş şeytandır. Biri Allah'ın emirlerini insanlara anlatmak istiyor. Biri de diyor ki bunları anlatma insanlara.
Bizi ilgilendirmez bunlar. O da Hizbu Şeytan. Allah diyor ki insanlara uya- insanları uyararak diyor ki bakın siz zafere ulaşmak istiyorsanız doğru yerde saf alın. Çünkü Allah'ın taraftarları zafere ulaşacaklar. Hizbullah humul galibun. Onlar galip gelecekler. Onlardır zafere ulaşacaklar. Hazreti Hüseyin dedi ki Hizbullah biziz. Ve peygambere en yakın kişiler biziz. Bizden daha yakın kim var? Bu da ayettir. La as'alukum aleyhi illel illel meveddete fil kurba. Ecren illel meveddete fil kurba. Kur'an diyor, Kur'an diyor ki bir peygambere geldi dediler ki peygamber biz sana bu çalıştığın, çabaladığın bir ücret vermek istiyoruz. Bir mükafat vermek istiyoruz. Peygamber buyurdu ki ben bu hizmetlerimin karşılığında sizden tek bir isteğim var. Tek bir ecrim var. İllel meveddete fil kurba. Sadece benim ehli beytime, yakınlarıma itaat edin. Sevgi ile itaat edin. O kadar. İmam Hüseyin diyor ki bu mevedde, yani bu itaat fil kurba, yani yakınlarıma, bu yakınları biziz. Biz ehli beytiz. La es'alukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba. Bu ehli beyittir ki peygambere en yakın kişidir. İmam Hüseyin buyurdu ki peygambere en yakın kişi biziz. E, dolayısıyla itaat edilmesi gereken kişi biziz. Bunlar hep ayettir. İmam Hüseyin ayetlerle kendisini anlatıyor. İmam Hüseyin kendisinin ayetlerdeki yerini anlatıyor. Ve buyurdu ki biz temiziz, biz hatasızız, biz günahsızız. İnnema yuridullah liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tethira. Bu da bu ayettir. Allah siz ehli beyti her türlü kötülükten uzak tutmak istiyor.
İmam Hüseyin buyurdu ki biz hatasızız. Allah Kur'an'da bizim hatasız olduğumuzu, günahsız olduğumuzu söylüyor. E dolayısıyla da hatasız ve günahsız insana itaat edilir. Ve buyurdu ki Allah'a itaat vacip midir? Evet. Peygambere itaat vacip midir? Evet. İmam Hüseyin buyurdu ki bizim itaatimiz, Ehl-i Beyt'in itaatini Allah peygamberin ita- itaatiyle yan yana koymuştur. Aynı seviyeye koymuştur. Etiullah ve etiur Resul ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin. Kur'an ayetidir bu da. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin ve ulul azme, pardon, ulul emre itaat edin. Ulul emir biziz dedi İmam Hüseyin. Ve Allah bize itaati peygambere itaatle eşdeğer görmüştür. Bunu Kur'an bize söylüyor. Ve buyurdu ki şeytan sizi işte bu yoldan uzak tutmak istiyor. Şeytan sizi bizden uzak tutmak istiyor. Çünkü biziz Allah'ın yolunda giden, biziz insanlara insanlığı öğreten, biziz dünyayı ancak ıslah edebilen. Ve şeytan da bunu istemiyor. Çünkü şeytan insanların yoldan çıkmasını istiyor. Olur ki bizim karşımızda kim yer alıyorsa o şeytanın yolunda gidiyor. Ve bu dünyada bunu başardınız, başardınız. Başarmadınız, artık ahirette iş işten geçmiş olacak. Pişmanlık fayda vermeyecek. Bütün insanlar dinliyor Hazreti Hüseyin'in hutbesini. Herkes ağzı açık dinliyor. Konuşan Hazreti Hüseyin, konuşan peygamberin asıl halifesi, konuşan Allah'ın görevlendirdiği bir kişi, konuşan Fatıma evladı, konuşan Ali evladı, konuşan Allah'ın itaatini vacip ettiği bir kişi. Dinleyenler fıtrat sahibi insanlar. Hazreti Hüseyin konuştukça insanlar galü bela dönemine gidiyor. Yani o ruhlar aleminde bu Hazreti Hüseyin'i tanıyıp ona itaat edeceklerini Allah'a dair söz vermişlerdi. Fıtratlar oraya gidiyor. Yani kalben bunun hak olduğunu kabulleniyorlar.
Muaviye baktı ki insanlar Hazreti Hüseyin'den etkileniyor. Bağırdı, dedi ki yeter artık. Bu kadar konuşma yeter. Aşağıya inebilirsin artık. Hazreti Hüseyin de konuşmasını kesti. Aşağıya indi. Ne zaman ki Ehl-i Beyt kendisini anlatmak istese insanlar hayretle onu dinliyordu. Ama gel gör ki icraate gelme meselesi maalesef bu da nefisle alakalıdır. Kerbela'da Hazreti Hüseyin ordusunu şeye, Yezid'in ordusuna diyordu, diyordu siz beni tanımıyor musunuz? Ben kimim? Herkes diyordu evet sen Resulullah'ın oğlusun. Herkes tanıyordu. E peki o zaman niye benim yanımda değilsiniz? Çünkü makam istiyoruz. Çünkü para istiyoruz. Çünkü korkuyoruz. Yani insanoğlunun heva ve hevesi, insanoğlunun dünyaya düşkünlüğü, insanoğlunun şeytanın yanında yer almasına sebep oluyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.